Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz bugün
Yine balon patlatma yapıyoruz.
evet yine balon patlatma yapıyoruz. Instagram'dan birkaç arkadaşımız bize tekrar balon patlatma yapar mısınız diye sordu.
Evet.
Biz de tabii ki dedik. Hatta birkaç farklı videolar da var. Onları ilerleyen zamanlarda yapacağız. Herkese çok teşekkür ederiz yorumları için. Gelen mesajlar çok güzel. Çok çok teşekkür ederiz. O zaman biz videomuza başlayalım.
Evet.
Anneciğim, ben yine içerisine bilmeceler koydum. Ve ben yine sana bir kürdan veriyorum.
Aldım.
Hop, dikkatlice. Bazıları boş, bazılarında bilmece var. İstediğin bir balondan başlayabilirsin.
Tamam, hangisini alsam? Ay canım sıkıldı.
Turuncu mu? Patlat bakalım.
Ay.
<laughs> Dikkat.
Ben patlatamadım.
Bir daha. Hoppa, patladı. Var mı?
Bakayım.
Yok.
Evet.
Tamam.
Şimdi şey yapayım.
Devam et bakalım.
Şimdi sus.
Hoppa. <laughs> Ay, çok korktum yine.
Aa, tuttu.
Evet, ver bakalım.
Ayağımda.
Ver bir tane. Açtın mı?
Attım.
Şimdi soruyorum Elisa'cığım.
Tamam.
Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var. Nedir acaba? Küçük küçük dişleri, ne de büyük işleri var. Ne olabilir?
Atma.
Ne?
At.
Hayır tabii ki. At.
Dedim.
Hayır, bir hayvan değil bu. İpucu vereyim mi?
Var.
Az önce ben senin saçlarını neyle yaptım?
Tamam.
Evet, cevabımız tarak. Devam et bakalım.
Bu dedim nerede benim yerim. Şimdi pembe.
Dikkat, yavaş yavaş. Hoppa. <laughs> Var mı?
Yok.
Tamam, devam et bakalım.
1, 2, 3. Şimdi kesin.
Yeşil mi? Hoppa. <laughs> Ay, çok ses çıkıyor. Var mı? Yok.
Yok.
Devam et bakalım.
Tamam. Nasıl yapıyor?
Dikkatlice, dikkatlice. Hop. Hoppa. Gördüm.
Bilmece.
<laughs> Evet, ver bakalım bilmeceyi. Soruyorum.
Tamam.
İki kapaklı, çok yapraklı. İçinde sayısız bilgi saklı. Ne olabilir acaba?
Evet.
Ne olabilir?
Ne olabilir? Bir de sen.
İki kapaklı, çok yapraklı.
Sıfır değil. Ne olabilir?
Kart.
Kağıtların böyle çok çok olduğu neler var?
Bir medalya.
İçinde böyle yazılar var, resimler var.
Evet.
Ne olabilir? İpucu vereyim mi?
Var.
Her gece biz yatmadan önce ne okuyoruz?
Kitap.
Evet, bunun cevabı da kitap. Devam et bakalım.
Siyah.
Hoppa.
O yok.
Var mı? Yok. Devam et.
Ne koydum yerine? Şimdi turuncu pembe.
Hoppa.
Yok.
Tamam.
Şimdi devamı.
<laughs> Hoppa.
Evet. Vay.
Var. Aç bakalım. Tamam. Bakalım hemen.
Ne? İnanıyorum.
Bakalım. Hayvanların yuvası ağaç doludur orası. Ne olabilir?
Kipe.
Hayır. Ağaç dolu ve hayvanların yuvası. Hayvanlar nerede yaşar?
At.
Hayır, ağaçların birçok olduğu yer neresi?
Orman.
Evet, orman. <laughs> Tebrik ederim. Devam et bakalım.
Pembe.
Son. Var mı onun içinde, boş mu hiç bilmiyorum. Pembeden çıkmış mıydı daha önce? Hop. Varmış.
Vay evet. Mavi elbise.
<laughs> Getir bakalım. Açıyorum. Ne kanı var ne canı. 5 tanedir parmağı. Ne olabilir?
İnsan diye.
Hayır bak, kanı yok, canı yok ama 5 parmağı var.
Ne olabilir? Bilmeli versene.
Bilmece değil, ipucu.
Tamam, ipucu var.
Biraz düşünmeni istiyorum ama. Ne kanı var ne canı, 5 tanedir parmağı.
Acaba ne olabilir? Evden olabilir mi?
Evet, cevabımız eldiven. Tebrik ediyorum seni.
Videomuz bu kadardı. Videomuz bitti.
Videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Tekrardan bizim çekmemizi istediğiniz eğer videolar varsa Instagram'dan mesajlarınızı bekliyoruz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyoruz ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.